Herkese hayırlı hafta sonları. 18 Ekim Cumartesi günü son 2 gün kaldı. Neye? Bayağı gergin bir haftaya, özellikle tarihi haftalardan bir tanesi olacak bence. Özellikle ajandaya baktığınız zaman önümüzdeki hafta Ekrem İmamoğlu'nun diploma olayıyla başlıyoruz. Perşembe günü Merkez Bankası faiz kararı ve Cuma günü de iki defa ertelenen CHP'ye kayyum atanma davası. Onun önünde de bu hafta gene olan bir sürü gelişmeler, birçok şirkete gene tutuklamalar, içeri almalar, gene belediyede soruşturmalar. Geçen hafta zaten Mansur Yavaş'la ilgili sıkıntılar vardı. Yani siyasi gündem gene paranın rotasını çizecek gibi gözüküyor. Yani gördüğünüz gibi finansal piyasaları anlatırken ekonomik datalardan, ekonomik verilerden çok ne yazık ki siyaseti konuşuyoruz. Ama bu aslında her tarafta böyle. İşte Amerika piyasalarını da görüyorsunuz. Donald Trump iki tane laf söylüyor. Bütün piyasalar çalkalanıyor. Şimdi bu haftaki gelişmelere göre A senaryosu, B senaryosu, C senaryosu ne olabilir? Bunları derin derin konuşacağız. Bunun dolara, altına ve borsaya etkilerini konuşacağız. Tabii ki biz burada müneccim değiliz. Yani gönül isterdi ki şöyle olacak, şunu yapın diyelim. Hiçbir zaman böyle bir tarzımız olmadı. Çünkü özellikle Türkiye'de bu tarz gelişmeleri tahmin etmeniz imkansız. Ama bizler şu anda piyasanın neyi fiyatladığını ve neler olursa neler olabileceğini sizlere anlatacağız. Ve ona göre de sizler de kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı değerlendirin. Şimdi özellikle derin derin bunu konuşacağız ama iki tane şeyi özellikle hatırlatmak istiyorum. Yarın sabah geniş kendi öğrencilerimiz arasında büyük katılımlı bir seminer yapacağız. Tüm öğrencilerimiz gruplara mesajlar atıldı ama gruplarda olmayanlar bana özelden ulaşabilir. Yarın çok güzel bir sabahleyin saat 9'da bir yatırımcı toplantısı yapacağız ve son şu bir senede yaşadıklarımız, öğrencilerin son durumu, zorluk çektiği noktalar. Hatta bunları da sizlere video olarak yayınlamayı da düşünüyorum. Çünkü pırıl pırıl insanların kendileri çalışarak ne hale geldiklerini, nasıl olaylara vakıf hale geldiklerini kendiniz de göreceksiniz. Tabii ki sıkıntılar, ters pozisyonlar, ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Güzel böyle bir finans sohbeti yapacağız pazar sabahı. Birincisi. İkincisi ise biliyorsunuz %40'lık bir indirim yaptık sitede. Onu önümüzdeki haftaya kadar uzattık. Çünkü birçok insanın işte kredi kartı ödemesi falan filan hocam öyle böyle deyince baktık ki olmayacak. Önümüzdeki haftaya kadar uzatacağız. Ama bugün alanlar ve dün alanlar Ve yarın alabilecekler. Yarın sabahki seminere canlı olarak katılabilecekler. Onun için de bana b4thenews.com tarafına arkadaşlar ulaşabilirsiniz. Burada eğitimlerde en çok tercih edilen akıllı yatırımcı paketi. Burada da eğitim setleri bölümünden bunların içeriğiyle ilgili videoları izleyebilirsiniz. Benle iletişime geçmek isteyen de buradan geçebilir. Şimdi duyurumuzu yaptıktan sonra önümüzdeki haftaki hikayeye bir başlayalım. Şimdi bildiğiniz gibi mutlak butlan diye bir olay girdi hayatımıza. Mutlak butlan. Artık hepimiz hukukçu olduk, siyasetçi olduk, her şey olduk zaten. Hepimiz bir fon yöneticisi olduk. Artık eskiden böyle finansal okuryazarlık böyle hani böyle elit tabakanın bildiği bir şeydi. Şimdi artık zorunluluk oldu. Çünkü niye? Herkes parasını yönetmenin peşine düştü. Fon bile alsanız hangi fona yatıracaksınız? Altına mı yatıracaksınız? Gümüşe mi yatıracaksınız? Borsaya mı yatıracaksınız? Kriptolara mı yatıracaksınız? Artık finansal piyasalarda hareket etmek, trend okuyabilmek artık zorunlu bir şey oldu. Şimdi geçtiğimiz noktada 20'sinde Ekrem İmamoğlu'nun diploma olayıyla başlayacağız. Farkındaysanız Ekrem İmamoğlu içeri alındığında bayağı büyük bir etki yaratmış, türbülans yaratmış, 40-50 milyar dolar para çıkmış, borsa %30'a yakın gevşemiş ama o zaman da söylediğim bir laf vardı. Bizim ülkede her şey bir şekilde unutuluyor. Ekrem İmamoğlu olayı da unutuldu. Hemen onun arkasından diğer büyükşehir belediye başkanları gözaltına alındı. Mansur Yavaş'a iş sıçrar mı dendi. Şimdi bu hafta, geçen hafta Mansur Yavaş'la ilgili haber akışları gelmeye başladı. Bir yandan Kılıçdaroğlu'nun açtığı CHP kurultayının iptaliyle ilgili karar 2 defa ertelendi. Şimdi geldik üçüncüye. Papaz pilavı bir kere yermiş, ikinci kere yemez. Yani papaz pilavı iki kere yedi. Üçüncüyü yiyecek mi? Yani bu hafta niye çok önemli bir hafta? Hem baktığınız zaman gelişmelere hala tutuklamaların devam ettiğini görüyoruz. Ve neredeyse CHP'nin bütün belediye başkanlarının alındığını görüyoruz. Herhalde ülkede yolsuzluğu bir tek CHP belediye başkanları yapıyor. Öyle gözüküyor. Yani ben her yorumumda söylüyorum. Bizler hukuka, hukuk kararlarına karışamayız. Ülkenin hakimleri, savcıları en doğrusunu biliyordur diye düşünürüz. Dolayısıyla bizim ona yorum yapma ihtimalimiz yok. Ama tabii insanın şaşırdığı nokta şu oluyor. Demek ki Türkiye'de bütün yolsuzlukları CHP'li belediyeler yapıyor. AK Partili belediyelerde herhalde hiçbir şey olmuyor gibi gözüküyor. Gözüken o. <laughs> Bakalım göreceğiz. Nereye gidecek bu iş? Ama tabii yurt dışından bakıldığı zaman olaylara Olay şöyle gözüküyor. Şimdi koskoca muhalefet CHP bir anda son seçimlerde kuvvetlenirken, özellikle işte Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı'na karşı gitgide kuvvetlenirken bir anda CHP'nin bütün ağır toplarının içeri alınması tabii yurt dışında nasıl gözüktüğünü aşağı yukarı tahmin edebileceksiniz herhalde. Yani şöyle düşünün. Fenerbahçe Galatasaray'la maça çıkıyor. Galatasaray'ın bütün topçularına ceza veriyorsunuz 2 gün önceden. Yani gerçi biz Fenerbahçeliyiz. Biz gene maçı kaybedebiliriz <laughs> ama hani Galatasaray'da hepsini içeri alsanız bir kişi kalsa gene bizi yenebilir. Artık o konuma geldik. Neyse, Fenerbahçe işini geçelim biz. Şimdi hikayeye geldiğimiz noktada geçen hafta önemli gelişmelerden biri aslında Borsa İstanbul'daki zayıflık. Yani 10.700'lerden 10.600'lerden Cuma günü neredeyse 10.000'lere kadar gevşeyen bir Borsa İstanbul var. Peki bu niye dikkat çekici? Çünkü piyasalar her zaman belirsizlikleri önden satarak fiyatlamak ister. Yani önce olumsuzu fiyatlar, sonra olumlu olsa da çok büyük reaksiyonlar verir ki son iki seçerde hatırlarsanız mutlak butlan olayı ertelendikten sonra Borsa İstanbul'da %15'te 25'e yakın getiriler sağlandı. Aynı şey bu hafta içinde geçerli olacak. Ama piyasanın daha önce döndüğü o 10.260 seviyesinin altına kayması sanki bu sefer mutlak butlan olayında CHP'ye bir kayyum atanma olayı gerçekleşebilir mi sorusunu getirmeye başladı. Bunu derseniz ki Burak sen biliyor musun? Ben bilmiyorum. O zaman ne boş boş konuşuyorsun de demeyin. Çünkü bu da gerçekten <laughs> hani saçma oluyor. Çünkü bizler oluşabilecek pozisyonlara göre davranıyoruz. Yani ben cuma günü açıklanacaklara göre ne tepki almalıyım? Riskler ve getiriler. Tabii bunları anlayacak düzeyde olmayan insanların söylediği laflar oluyor genelde bunlar. Çünkü bizler bunları bilemeyiz. Bizler sadece olasılıklara göre hareket ederiz. Şimdi Borsa İstanbul'un geldiği nokta, yani şöyle başlayalım. Dolarla başlayalım. En kolayı. <laughs> Çünkü hiçbir şey olmayacak. Hani dolar TL'de bir şey olmuyor. Hani diyorum ya, yukarıdan uzaylılar aşağı inse, göktaşı düşse gene bir şey olmayacak. Sıkıntı yok dolar tarafında. Altın tarafı bu hafta biliyorsunuz Cuma günü sert satışlarla kapattı ki yani artık bir düzeltme gelmesi normal. Ama gram altın tarafında hani bu hafta daha çok şimdi altını ne etkiler? Yurt içinde dolar etkiler. Doları çok bırakmayacakları için doların yükselmesi altın yatırımcısına gene çok bir şey yansımayacak. Altın yatırımcısı bu hafta gene ons altın bacağına bakacak. Yani dünyadaki bu cuma günkü sert satışın devamı gelecek mi? O önemli olacak. Esas fiyatlamayı gene her zamanki gibi borsa yapacak.
Borsa niye yapacak? Niye önemli? Şimdi geçen iki seferde borsa bunu olumsuzu fiyatladı. Önden sattı, sattı, sattı. Sonra ertelenince %25'e yakın bir getiri sağladı. O yüzden birinci olarak şuna dikkat edeceğiz. Şimdi bu hafta 10 bin lira geri çekilen bir Borsa İstanbul var. Pazartesi günü Ekrem İmamoğlu ile başlıyoruz. Diploması iptal edilecek mi edilmeyecek mi göreceğiz. Perşembe günü Merkez Bankası davası var. Merkez Bankası faiz kararı var diyorum. Davalara o kadar alıştık ki. Merkez Bankası faiz kararının bence hiçbir önemi yok. Çünkü kimse şu anda faiz kararının ne olacağını düşünmüyor. Eylül ayı enflasyonu yüksek çıktıktan sonra da zaten Merkez Bankası'nın böyle çok yüksek bir faiz indirimi yapacak hali yok. Ortalama beklenen 150 baz puan civarı yapması ki normalde yapmaması lazım. Geliyoruz gene en büyük hareketliliği borsada göreceğiz. Çünkü niye? Borsada gene mutlak butlan olayı, bu kurultay davası gene ertelenirse Borsa İstanbul'da %5 ile %8 arası sert bir hareket görürüz yukarıya. O yüzden özellikle bu hafta en çok volatiliteyi farkındaysanız, şimdi dolarda bir volatilite yok. Çünkü kontrollü. Bir tek borsa tarafında volatilite var. Daha önceki iki seferde iptal olmasıyla beraber çok ciddi yukarı gittik. Bu sefer de iptal olursa gene aynı olayla karşı karşıya kalacağız. Gene yukarı gideceğiz. Ama bu sefer eğer papaz pilavı yemez de CHP'ye kayyum atanır ise, şimdi bu cuma günü 10.040 10.060'lara kadar geri çekilen bir Borsa İstanbul gördük. Orada aşağı yukarı zaten 10.000 seviyesi destekti. Onun bir altında 9.700'ler var. Şimdi eğer CHP'ye bir bu sefer kayyum atanırsa önümüzdeki cuma, zaten bunun etkileri cumadan başlar. Ondan sonraki haftaya yansır ve olumsuz senaryoda endeks 9700'ler hatta belki 9500'lere kadar iğne atabilir. Ondan sonra da muhtemelen piyasada bunu önden fiyatlayanlar alım tarafına geçecek. Ama eğer ki gene iptal olursa Borsa İstanbul'da 10.700'lere doğru sert bir yükseliş olur. Burada da güzel para kazanabilirsiniz. Şimdi bakın, şimdi o kadar komiyiz ki hani enstrümanları anlatırken şimdi bir taraf, şimdi eskiden mesela dolar kurunu yorumlardık değil mi? İşte mesela dolarda insanlar alıp satardı. Şimdi artık kimse dolar alıp satmıyor. Çünkü niye? Dolarda hiçbir hareket yok. Çok alıştık. Altın tarafını Türkiye tarafında etkileyecek bir şey yok dolar bacağı. O ons altın orada önemli. Burada bir geriye kalıyor bir tek Borsa İstanbul tarafı.
O yüzden yaşayacağız, göreceğiz. Önümüzdeki hafta zaten Allah kısmet ederse sizlerin yanında olacağım her zaman. Her zamanki gibi. Yalnız bırakmayacağız. An ve an takip edeceğiz. Bildirim tuşuna basmayı unutmayın ki canlı yayınlardan haberdar olun. Videoların altına da yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Dediğim gibi yarın sabah güzel bir seminer olacak tüm öğrencilerde. Hatta bunu da YouTube'da yayınlayacağım. Çünkü sizin gibi amatör insanların kendi kararlarını nasıl aldıklarını göreceksiniz. Yaşadıkları zorlukları dinleyeceksiniz. Nasıl başladıklarını, neler yaşadıklarını anlayacaksınız. Bayağı keyifli sohbetler olacağını düşünüyorum. Biz de böyle bu dönemi böyle geçirelim istiyoruz. Yani kendimizi geliştirelim, noksanlarımızı bulalım. Nerede yanlış yapıyoruz, ne yapmalıyız, neler yapmalıydık, nerede hata yaptık. İnsanın kendiyle yüzleşmesi, hatayı önce kendinde araması çok önemli bir şey. Genelde zayıf insanlar hep hatayı başkasında ararlar ve hata yapmaya da o yüzden devam ederler. Akıllı insanlarsa hatayı kendilerinde ararlar. Çünkü hiç kimse bize zorla bir şey yaptırmıyor. Baktığınız zaman hayatımızdaki her şeyi biz kendimiz yapıyoruz. Dolayısıyla demek ki hata kimde? Bizde. Bunu düzeltme şansımız var mı? Eğer hatamızı bulabiliyorsak, kendimizi eleştirebiliyorsak demek ki doğru yolda ilerleyebiliyoruz demektir. Herkese hayırlı haftalar. Videonun altında yorumlarda da yarınla ilgili özel bir video isterseniz de yazarsanız, yarın bakarsanız onunla ilgili bir video çıkarız.